Sevgili kardeşlerim, hangi yılbaşı bizim? Miladi 2022 yılının ilk günlerine yaklaşmış bulunmaktayız. Hristiyan dünyanın yanında dünyanın oldukça büyük bir kısmı yeni bir yıla girmenin heyecanını yaşıyor. Yeni bir yıla girmek insanda niçin bir heyecan oluşturur? Doğrusu işin bu yanını düşünen pek kimse yok. Oysa burada üzerinde durulması gereken iki önemli nokta var. Yeni bir yıl ve onu kutlamak. Hemen belirtelim ki yeni yıl sadece Hristiyan dünyaya ve onların etkisi altında bulunan kültürlere ait bir zaman algısını yansıtıyor. Dolayısıyla izafi ve hatta muhayyel Çinlilerin ve Yahudilerin 3000'li 5000'li yıllara tekabül eden takvimleri onların çok farklı bir zaman ve takvim algısına sahip olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla dünyanın bir kısmının yarın gireceğini farz ettiği yeni yıl onlar için bir şey ifade etmiyor. Bu durum Müslümanlar için de böyle elbette. Biz kendi zaman ve takvim anlayışımız içinde yeni yılımızı bir aydan biraz fazla bir süre önce giren Muharrem ayı ile birlikte idrak ettik. Meseleye yeni yıl tabirinin ifade ettiği mana ve hayatımıza getirdiği şeyler açısından baktığımızda Müslümanlarla gayrimüslimler arasında bariz bir farklılık görülüyor. Bizler hayatımıza anlam katan zaman dilimlerini kutlar, yani onları kutsal bilir. Onların bize bereket, rahmet ve esenlik getirmesini temenni ederiz. Yani bizim o zaman dilimlerimizi idrakimiz eğlence üzerine değil, kulluğun hatırlanması, teberrük ve esenlik dileği şeklinde kendini gösterir. Dikkat edecek olursa Müslümanlar için anlamlı zaman dilimlerinin hiçbirisinde seküler ya da gayrimüslim dünyanın kutlamalarına benzer bir gelenek yoktur. Biz bizim için anlamlı olan kandiller, üç aylar, Ramazan ve Kurban bayramları gibi zaman dilimlerinde eğlence düzenlemeyiz. Bu ve benzeri zaman dilimleri bizim için birer arınma, tevbe istiğfar, hamd, şükür, tebrikleşme ve bereket umma mevsimleridir. Yılbaşı kutlamaları da adı altında düzenlenen şenliklerin bize ait olmayan, dolayısıyla dünyamıza girmesine izin vermememiz gereken birer masiyet, suç, günah ve benzeri olduğunu hatırdan çıkarmamak gerektiğini tekrarlamaya lüzum görmüyorum. Hristiyan kültürünün temel simgelerinden biri olan Noel Baba mitolojisinin dünyaya Hazreti İsa'nın doğum yıl dönümünü almadan daha öte ve farklı şeyler taşıdığı aşikar. Hristiyan dünya Hazreti İsa'nın doğumunu bile tahrif alışkanlığı doğrultusunda anlam dönüşümüne uğratarak seküler bir ritüeliğe, bir tüketim çılgınlığına dönüştürmüştür. Biz Müslümanlar Efendimizin doğum yıl dönümü olan Mevlid Kandili'ne eğlenerek değil, dua, istiğfar ve ibadetle nafile, infak ve tasaddukla idrak ve ihya ederiz. Aradaki farkı görmemek mümkün mü? Müslüman, önümüzde bizimle alakası olmayan bir bayram var. Yani Hristiyanların dini bayramı olan yılbaşı. Dinimizi ve kişiliğimizi, daha açığı bütün mukaddesatımızı ve değerlerimizi bir yana iterek Müslüman olmamıza rağmen yılbaşını biz de kutlayacak mıyız? Kendimizi Hristiyanlara benzetecek, hindi kesecek, çam devirecek, yılbaşı tebrikleri, yeni yıl kutlamaları ve dinimizde bulunmayan ve onunla bağdaşmayan, insanlıkla da hiçbir alakası olmayan saçmalıklara biz de bulaşacak mıyız? Buna dinim ne der diye hiç düşünmeyecek miyiz? İsrail devleti yani Yahudiler seneler oldu Hristiyanların yılbaşını kutlamayı kendi halkına yasakladı. Bundan ders alacak mıyız Müslümanlar? Rabbim hepimize İslam şuuru versin. Kur'an'a sarılmayı nasip etsin.